Ballar. Bir perşembe sabahında doktor randevusundayız. Charlie'nin doktoruyla görüştük. Kafalar karman çorman. Bu sefer de kanda pıhtılaşma olabilir, sirkülasyon sorunu olabilir dedi. Artık hiç bilmiyorum yani neye inanacağımızı ya da ne düşüneceğimizi şaşırdık. Anatolia yağmur yağıyor ve yağmurun tadını çıkarıyor, görüyorsunuz. Eğleniyor şu an. Böyle. Dün saçımı boyadım. Bu arada diplerim gelmişti korkunç. Hayatımda ilk defa sadece dip boyadım. Diğer yerleri boyamadım. Ve oldu galiba. Hep soruyorsunuz. Unutmadan söyleyeyim. Revlon'un Dark Brown rengiyle boyadım. Biraz daha koyulaştırmak istediğim için. Ve şimdilik iyi. Anneciğim, ne yapıyorsun? Oyun oynuyor Yağmur. Muddy Puddles. Suların içine girip Peppa Pig aşkı yüzünden Muddy Puddles diye zıplıyor. Muddy Puddles. Muddy Puddles. Sen kocaman kız oldun mu? Bir bakayım anneciğim. Anneanneye bir öpücük göndermek ister misin? Anatolia, can you blow a kiss for grandma? Oo, benim sevgilim. Teşekkür ederim. Anneanne der misin? Say anneanne. Şu an çok meşgul anneciğim. Annem izliyor bu videoyu tabii ki. <laughs> Şu an çok meşgul. Kendimi göstermek istiyorum size. Uzun zamandır giymediğim bir kotumu giydim. Normalde şuram deli gibi fırlıyordu. O yüzden giymiyordum. Şimdi de tabii biraz fırlıyor ama. Gerçi ne kadar göreceksiniz aynadan bilmiyorum ama. Giyebildim en azından yani. Böyle. I love you.
Vosotros sois.
No, I love you.
I love you.
No, I love you.
I love you.
No, I love you.
Yes, I love you.
No, I love you.
Usted es.
Yes.
You're the best.
No, I'm the best.
No, you're the best.
Yes, I'm the best.
<laughs> I love you so much, mama. Aşkım.
We.
O kadar uzun zamandır size buradan. Oh, baby dog. Bebek ördekler. Benim kedilerden sonra dünyada en sevdiğim hayvanların bunlar olduğunu biliyor muydunuz? Şunlara bak. Ama şunlara bakın minicikler. Ay şu an çıldırıyorum bir tanesini avucuma alıp öpmek için ama maalesef mümkün değil. Hem anneleri var hem de onları rahatsız etmek istemiyorum ama çok tatlılar. Benim küçük ördeğim de burada. Bunları izliyor. Aa, çok tatlılar. En son size ne zaman ne çektim hatırlamıyorum bile ama şöyle söyleyeyim. Bugün Loretta teyze, ben ve Anatolia yürüyüş yapmaya geldik. Balboa Parkı ve hava muhteşem. Kesinlikle Amerika'nın en güzel havası San Diego'da, tartışmasız. Ve bu muhteşem havanın tadını çıkarıyoruz. Ve minicik ördeklerimde çıldırıyorum. Şu an deliriyorum. <laughs> Çok tatlılar. Ay gitti cumburlop suya. Ay su içiyor. Kuzu. Ay Çok tatlılar. Ekranı göremiyorum. Direkt gözümün içine güneş. Nasıl göründüğüm hakkında en ufak bir fikrim yok. Ümit ediyorum çirkin görünmüyorumdur. Bağışlayın eğer görünüyorsam. Yanımda dünyanın en güzel şeyi. Ve şu an bu muhteşem parkta, bu muhteşem havanın tadını çıkarıyoruz. Tadını çıkarıyoruz. Şimdi buradan biraz alışveriş yapacağız. Çünkü cumartesi günü Charlie'nin doğum günü. Kendisi 37 yaşına girecek bir taze körpe. Doğum günü kutlamak istemiyor hasta olduğu için ama ben gene de ona tabii ki bir hediye alacağım yani, o kadar da değil. Azıcık kocam kendisi. Bless you mama. Çok yaşa anneciğim. Uy, thank you diyor benim prensesim. Hadi bakalım anneciğim. Merhabalar, günaydın, nasılsınız? Şu an sabahın 9'u 10 geçiyor. Bendeniz ve Çikitolya <laughs> çok mutlu görünüyor. Yürüyüşe gideceğiz. Loretta teyze ve onun yürüyüş arkadaşlarıyla. Biz de katılalım dedik. Yürüyüş yapacağız. Hem biraz sabah sabah güneş alalım, hava alalım istedik. Öyle. Şimdi gidip yürüyeceğiz. Günlerden Perşembe ve bugün böyle başladı. Anatolia köpek gezdiriyor. <laughs> Çünkü neden gezdirmesin?
There you go. There you go.
Aferin benim kocaman kızıma.
There you go.
Wow, Anatolia bak bakayım buraya. Look at mommy angel. Anatolia'nın asla ve asla umurunda değilim.
Awesome, you did
Peki buranın güzelliği. Bu muhteşem havada, bu muhteşem mekanda yürüyüş yapıyor. Oluşumuzun tatlılığı.
Good job.
Life is beautiful diyorum. İki yanağınızdan öpüyorum. Anatolia. You're going to <laughs> fall. Oh my God. Come down. <laughs> Whee! Woo, big girl. Good job. Come on.
Go for it.
<laughs> Elindeki ördeği asla bırakmayışı.
Hey, wanna come at me somewhere else?
Aferin benim güzel kızım. <laughs> Did you make a friend?
You come at me?
Woo. <laughs> İlk yürüyüşlerimizden bir tanesindeyiz.
I got. <laughs>
Whole crew. Anatolia teyze. Anatolia teyze. Ha? <laughs> Anatolia teyze. Loretta teyze, Anatolia ve ben Deniz.
Blue, make a wish.
Okyanusa karşı bu muhteşem havanın tadını çıkarıyoruz. Yürüdük zaten. Şimdi onlar çiçeklerle oynuyorlar. Anatolia. Oy anneciğim çok teşekkür ederim. Hemen yapayım. Sevgilim Anatolia ile ve eşimle mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol paralı bir hayat.
Görüyorsunuz.
Okay.
Dileğim gerçek olacak. Ay kurban olayım küçücük ağzına.
Oh, good job. Okay, don't eat it. You know, don't put it in your mouth.
Don't eat it, just blow.
Yeah.
Make a wish.
Don't put it in your mouth. Just blow.
<laughs> Her şeyi yiyen bir çocuk olur mu? Sabun, krem, aklınıza ne gelirse yiyen bir çocuk.
Okay. Good job. Look, it's all gone. It's all gone. Throw it away.
Alın size vlog.
See, these are the touristy places.
Yeah.
Buyurun. Size bugüne kadar hep <clears throat> La Jolla ya da Pacific Beach tarafındaki beachleri gösteriyordum.
No, this is IB, Imperial Beach.
Şimdi Imperial Beach, artık neredeyse Meksika'dayız. Çok çok sınırdayız şu an. Oranın sahil tarafını gösteriyorum.
I'd like to be the one that owns the pier.
Bizim evimize daha yakın.
Yeah.
Biz bayağı güneye taşındık biliyorsunuzdur. Hava bomba bugün. Video ne zaman yayınlayacağım hakkında en ufak bir fikrim yok ama çektiğim gün o sanırım 15'i, yok 15 değil 13 bugün.
Oh, come on, buddy.
Evet 13 Nisan'da çekiyorum bu videoyu ve 13 Nisan itibariyle hava böyle.
Yeah, I gotta take my pills.
Bir otel sanırım, otel gibi
Huh?
I have to take my pills.
görünüyor. Yes, otel.
Oh, I took mine already.
It's time to take mine.
La Jolla'ya o ne derler, seal, deniz aslanlarının olduğu tarafa kıyasla daha orası çok lüks.
I took mine already.
So are we paying to park here for
Burası daha mütevazi görünüştü
I'm not going to
$2?
farkındasınızdır.
pay.
For $2?
Ama
I'm
I'll pay
California,
not going to
$2.
California.
pay.
I'll pay $2.
I get it free.
$2.
It's handicap.
Not bad.
I don't care what it is, it's handicap. I get to park free.
Ain't no handicap.
Bu da bendeniz.
They had a plane, they had a chopper fly in, with a
Loretta teyze. Anatolia. Anneciğim.
Hi.
drone.
Say hi.
Had a drone going in.
Fıstık kız.
Oh wow, this is the only Brigantine we haven't been to yet.
Aslında umrunda değiliz. Asla umrunda değiliz. Şöyle dışarıları göstereyim size. Şu an arabada sıkışık haldeyiz. Birazdan dışarı çıkacağız. Ne diyorduk?
Grandpa Toda.
Yani
Or Uncle Toda.
<laughs> sahile de siyahlar içinde gelen bir benimdir herhalde.
Are you watching my soda?
Ama seviyorum, yapacak bir şey yok.
Huh? Are you watching my soda pop? I got a motorcycle.
Hastaydım arkadaşlar. Hatta şu an hala penisilin kullanıyorum.
Yeah, I got
Boğaz
Motorcycle.
it. He put it in the window.
enfeksiyonu yaşadım. Bayağı boğazım falan şişmişti. Ama şimdi daha iyiyim.
Yeah.
Ve penisilin anında etki etti. Böyle 4 gün kadar evde yattıktan ve kendi kendine geçmesini bekledikten sonra geçmeyeceğini anlayınca sonunda doktora gittim. Ve işte baktı, strep throat dedi. Bakteri kapmışsın falan filan, her neyse. Penisilin yazıyorum dedi. 10 gün kullanacaksın dedi. Hap şeklinde bu arada, iğne değil. Zaten penisilin duyunca benim gözlerim yuvalarından fırladı iğne diye. Her neyse. Laura teyze sosyalleşiyor. Görebiliyor musunuz? Şurada. Her neyse yani sanırım ilk dozundan itibaren kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Şu an çok daha iyiyim. Dün sonunda çalışabildim falan filan. Ve bugün dışarı çıkacak gücü ve enerjiyi bile kendimde buldum efendim.
Böyle. Üşenmezsem, tembellik etmezsem bu vlogu belki bu akşam bile yayınlayabilirim. Böyle güzel bir şeyler çıkarabilirsem size çekmeye hava bomba. Bu da enişteniz. Hi baby, come show yourself. Carlisle. Tell them how you feel.
I feel better, a lot better than I did. I'm still not 100%, but close to it. At least I'm able to get out and walk and work, so.
Diyor ki hala %100 iyileşmedim ama daha iyiyim. En azından dışarı çıkabiliyorum, çalışabiliyorum diyor. Eskiye göre çok daha iyi. Yani hala ilaç kullanıyor bayağı bir. Ama en azından yemek yiyebiliyor, çalışabiliyor. Bu tarz dışarı çıktığımızda vesaire dışarı çıkabiliyor. Öyle. Bu da benim kocaman sevgilim.
So if you want to march which I do, they're gonna march up here the pier halfway, and then they're gonna come back, and then they're gonna march down the seacoast to the surfer statue.
Kocaman kızım. Anatolia. Asla umurunda değil. Ama gördüğünüz gibi kocaman oldu canavar.
You know where that is, sort of.
Fıstık. Küçük fıstık. Anatolia. Yavru kaplumbağalar denize doğru koşar ya, onlar gibi paytak paytak denize <laughs> koşuyor birazdan. Kendini okyanusta bulması olası. Anneciğim. Oh. <laughs> Ana kız vallahi düşüyordu az daha. Watch it mama. Dikkat et anneciğim. Where are you going? Nereye Çikipu? Where are you going? Show them your shirt. Show me your shirt. Anatolia. To me. Can I see it? <gasps> Türkiye. Yes, beautiful. Okay, we're not going in the water. Burada böyle bir yürüyüş gibi bir şey olacak. Okay, we're going to daddy.
Gel gel.
Please take care of your child. She wants to go to the ocean.
Gel gel.
Her neyse, yürüyüş gibi bir şey olacak, görüyorsunuz.
We're gonna go for a walk.
Want to go for a walk in a minute?
Okyanusları temiz tutmak için ona katılacağız. <laughs> Clean water, healthy living.
Take a picture here. I want you to take so you could take it and send it to me.
Okay, let me take a picture. 1, 2, 3.
Okay?
Yes, ma'am. Again. 1, 2, 3. Bir yandan da kameradan fotoğraflarını çekiyorum. Okay, perfect.
Want to hold the sign? Okay.
That's rude, Carlisle.
Hold the sign. There you go.
Görüyorsunuz, insanlar yavaş yavaş toplanıyorlar.
This way. That's what we want it for.
Yürüyüşe katılacak.
Who do we want it for?
Ay benim aşkım.
For our children.
Anatolia, show it to mommy. Anatolia, hacı.
Anatolia, show Mama the sign.
Let mommy see. Let mama see. Hold it. Hold it, Chikipu.
Who do we want it for? Our children.
Okay. <laughs> Bu yaşanıyor. Tepemizde dronlar dönüyordu. Woo! <laughs> Lorelei teyze önde. Temiz olmasını istediğimiz sular burada. <clears throat> Kızım da burada. Benim kocaman kızıma bakın şimdi siz.
Do it again.
Do it again.
Slide.
Hadi bir kere daha. Tek başına oralara tırmanıyor da. Hadi anneciğim. Anneannesi izliyor şu an. Anneannesi seni öpüyoruz ve hasretle bekliyoruz. Ups, pardon. <laughs> Aşağılara çekmiş. Evet.
Okay. Here I come.
Kocaman olmuş benim kızım da kayıyormuş kendi başına. Uuu, aferin.
I want more. I want more.
So go again.
You want more?
Go for it.
<laughs> Yaklaşık 20 kere bunu yaptıktan sonra çocuklardaki bu enerji ya.
All you want. All of your heart's content.
Ve bizde asla olmayış. <laughs> Aferin benim kocaman kızıma. Bu işkenceyi size ve kendime yapıyorum. Cupcake'lerin güzelliği.
This looks good.
They all look fun. They all look fun. Burada vanilyalısı var. Muhteşem görünmüyorlar mı?
I want this.
That's pistachio. Antep fıstığı. Yummy.
You're going to try to eat it like that too?
<laughs> Sevgilim. Az önce o minik sözde bir kaleydi ama artık <laughs> tipe bak.
Oh, wow.
Minik çırpı. Minik çırpı bacak.
That bird is a low flyer.
Oh, I'm gonna put the
Hava çok güzel.
pirate
İyi ki geldik bugün, çok haz veriyor burada olmak.
on. The pirate.
Ay esnedim. <laughs> Ne kadar haz aldım belli olur ama yok cidden. Güzel bir gün. Hem biraz güneş aldık hem biraz hava aldık. Süper oldu.
What?
<laughs>
I turned it up. What?
No, Auntie, come here. Baby is the auntie. Say abracadabra, your auntie.
Oh. <laughs>
Abracadabra, your auntie.
Oh,
Ribbit, ribbit.
I love you.
I love you.
I love you. Say auntie.
What?
<laughs>
I turned it up. What?
Auntie. Ribbit, ribbit.
I turned it up. What?
Auntie.
I turned it up. What?
Come here, I gotta be turned back to Auntie.
Auntie.
Ribbit, ribbit. Am I turned into Auntie? Say, I turn you into Auntie. Are you going to turn me into Auntie?
I turn it off.
No, I can't give you lotion. I got to be Auntie. Ribbit, ribbit.
I turn it off.
No, ribbit, ribbit, ribbit. You got to turn me into Auntie.
Halloween'de giydiği kostüm bu. Onu getirip getirip ben prenses olacağım diyor.
No, you got to turn me into Auntie.
<laughs> Şimdi prenses olup Loretta teyzeyi kurbağaya çevirdi.
Ribbit, ribbit.
Benim güzel kızım.
Are you going to turn me into Auntie? Princess, come here, Princess. Princess, are you going to turn me into Auntie? Ribbit, ribbit.
Uzun zamandır bunu görmüyordunuz. Eminim özlemişsinizdir. Üç makine bana ait. Çamaşır yıkıyorum efendim. İzin günümde her zaman olduğu gibi. Gül cemalim derbeder. Yanında da Gül Loretta teyze. Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bayağıdır vlog yüklemiyordum. İnanın hangi parçaları çektim, neleri birleştireceğim onu bile bilmiyorum. Yeterince uzun bir video olacak mı bilmiyorum ama ümit ediyorum. Beni özlediğinizi söylüyorsunuz. Özleminizi biraz dindirecek bir video olur. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene kadar. Hoşçakalın. <laughs> Anatolia.
I'm not
Ne yapıyorsun?
So I play
Don't do that, Charlie. Just dip the egg.
Come on, I'm filming.
Are you doing this? Are you doing this? Did you?
Stop! Come on,
You didn't want to do this, so hush.
Aile kavgasının ortasında bulduk
like this.
fun.
kendimizi.
Don't tell him.
Yeah, what do you call it? It's her first time, though.
It doesn't matter. We're not in any hurry.
What's he trying to do?
This is egg.
What's he trying to do?
He's writing on the egg.
There we go.
This is egg.
Aa, benim dünyadan
Look at my egg. It's so cute. It's so
Hold on. Now
haberim yok.
cute.
we put it in.
Oh my goodness.
Daha önce hiç böyle bir şey yapmadım.
It has like cute eyes and a little face.
Oh, cute little eyes. Oh, nice.
See?
See, then you take it and you dip it
Look, it's pink. I'm gonna
Babası kızına
into the,
make a hot pink.
Paskalya yumurtası mı deniyor buna?
So I play with the slime.
Paskalya yumurtası yapmaya götür. Oy anneciğim.
yeah.
I play with the slime.
You play with slime.
<laughs>
You play with colors.
Okay, now we're going to go into the green. Ready?
Ooh.
Come on.
You play with colors.
You can do a half dip, by the way. And you have to hold it for a long time, though.
Hold on. You hold it like this.
Pretty painful.
Hayat.
Okay, hold it, just this. Come on.
With your thumb. Use your thumb.
These fingers, there you go.
Fingers and thumb.
Ooh.
Ready? No, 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 no.
So exciting.
There you go.
Why can I
Now you put
Ooh.
have the pink one?
this down there.
The pink crayon?
There you go.
Where's the pink crayon?
You got the pink. Oh.
I don't know.
Oh, it's in here. It's in the box.
Oh.
I'm almost done with the blue one, so.
There you go.
The blue slime. The blue
I love you.
Yay!
slime.
Yeah, we got to let them in there for a little bit so they can look color.
We got slime.
See, look at these colors.
Might pretty, huh?
And then what?
See?
Look at this color.
You wait and then you pull them out, and then the design that you put in usually is on there. Sometimes it is, sometimes it's not, depending on how well.
Then you eat the eggs?
No.
Well, yeah, you can eat the
Yeah, you eat the eggs tomorrow.
You can eat them, yes, but first
eggs tomorrow morning, but you
Tomorrow.
What is
hide them.
you'll hide those and stuff, and then you'll find them, and then once you're done
doing? What is doing?
Well, not so much anymore.
hiding the eggs.
They hide the plastic ones. But you put these in the fridge, you eat them tomorrow.
Ha, bunları böyle Boyandıktan sonra <laughs> Charlie'nin suratı bu sefer de teyzesine.
Yeah.
Az önce annesine kızıyordu, şimdi teyzesine.
We used to hide them. Yes, we used to hide them.
We used to not even boil them.
We used to boil them, no.
We used to just color them and then cook them and hide them and cook
Yeah. And hide them. Yeah.
Bunları böyle boyalı boyalı saklıyorlarmış
them.
Because we don't eat
sonradan.
I
hard-boiled eggs.
Ertesi gün bulup onları pişirip yiyormuşsun.
know, but now everybody does plastic. They just
Aman garip garip
I
they don't,
aletler işte.
want to play with the slime.
they do this for decor, and then they
<laughs> Ay aşkım.
Yeah.
eat them.
Yes, you see? Now we take our thing.
But I don't even think I was going to bring them because you're making deviled eggs.
Ready?
I already made them.
So how many deviled eggs do you have?
I have 16, 32.
Wow. Anatolia's egg. Anatolia'nın yumurtası.
32.
Okay.
Do you want to bring them?
Çok güzel olmuş aşkım.
Bring them.
No, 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 no.
We're going
Very good job.
I mean,
to color eggs there. He's got those plastic ones.
Bugün canlı yayın yaptım ve bu
We're going to
Hold on.
o muhteşem atraksiyonu çekmemi
Hold on.
color and
Yes, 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 yes,
istemiştiniz.
plastic eggs.
yes. Hold on.
that Lori did to
Bazılarınız. <laughs> Çekiyorum
Okay, you get it. Yes.
start that.
onlar için.
But you got to get the egg.
Yani 2,5 dakikada biz ne
They
Hold on, hold on.
izliyoruz
want to start that tradition.
Turn it
Do it.
diyorsanız, niye bunu izliyoruz diye düşünüyorsanız
like this.
Don't worry.
Okay.
sebebi bu.
They want to start a tradition for them.
Wow.
Wow, baby girl, good job. What color is that?
For the kids.
Green.
In Turkish? Durdu çocuk bey. <laughs> Yeşil.
There you go.
There you go. Good job,
Uuu, muhteşem.
I would dip this one in
big girl.
I
I wish
green.
play with slime.
Oh, I already done green. Why would I do green?
Oy benim
I play with.
I'm going to do this one.
Okay, you got three more.
whatever you did, you did.
Oh!
Don't worry about it.
That is not my egg. So I know which eggs are mine. This egg, this egg, this egg, and this egg.
I might have one.
Oh, so
So I have 4 eggs, and I can only
Hold up one of your artwork, Anderson.
Anatolia.
take this one more egg.
Oy aşkım.
What? What do you mean? This artwork? This is artwork. Artwork isn't dry.
Hold on, hold on, hold on, hold on, 1 second.
Is that your half and half?
There you go.
Oh, well, oh, it's
Yeah, I mixed it.
What? You
pretty.
Yeah, it's not even half and half.
dropped it. Why did you drop the... Can you hand me that?
That came out pretty.
Use this side. This side has more. See?
your, what do you call it?
There you go.
Your
What?
Your color.
RV has a handicap RV.
What are you doing, Anatolia?
<laughs>
Oh, yeah. We're handicapped through and through. We're handicapped through and through, all the way.
Ne yapıyorsun kız? Zili olan.
I want the pink slime, Mommy.
That's too funny.
Pink one? Where is the pink one?
It's, I know.
The pink slime.
Nobody move the table in 10.
Hold on. We'll get it out right now.
God.
Oh.
Wow.
Whoa! Okay, we can add that to my hard-boiled deviled eggs. <laughs>
Okay, now what color do you want? Because you've already done.
Beautiful.
Yeah, Bubba, just play by the garden.
Okay, we got to keep the ball up in the air, okay? Ready?
No, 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 not to the street.
Not
Not in
Yes.
Okay, Anderson, no
the sea.
<laughs>
one start. Ready? You got to keep it up in the air. Ready, go. Go. Keep it up. You got to hit it. Keep it up in the air.
Aferin benim sevgilime.
Keep it up. Throw it. Throw it. Throw it. Keep it up. No. Throw it up.
Woo!
Throw it. Throw it.
At anneciğim, at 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 havaya at.
Throw it. Come on. Throw it. Keep it up. You got to pass it.
<laughs>
Pass it. Pass it. <laughs> No, we can play triangle. Okay, have him until you sit.
What happened?
You can just play pass three ways.
I know, that's what we're doing. One, you go over there, Anatolia.
Come over here.
Come here, mama.
Come here by Auntie. And they'll throw us the ball.
Benim aşkım.
Okay, Anderson, you sit there. Come on. Oh, catch? I thought roll. Okay, catch it.
Throw it to Anderson.
Throw to Anderson. Anderson throws it to me. No, back up.
Anderson's gonna throw it to Ryan.
Kızım nereye gidiyorsun? Aldı başını gidiyor.
Anderson, you gotta throw it.
Where are you going, Chiquipo?
Ready, Anatolia?
Woo!
Pass to me. Pass to me. Anderson to Anderson.
<laughs>
Thank you. Ready? Anderson, just regularly.
Minicik kuş.
Yay!
Now let her throw it to you. Don't.
Oh, they are playing so good.
Go to Anderson. Go to Anderson.
Pantolonu düşüyor.
Throw it. Go to Anderson.
Aşkım pantolonun düşüyor sevgilim.
Monkey in the middle.
Here you go.
I want to play monkey in the middle.
Woo!
Yeah, me and Anto are the monkeys in the middle.
Pass it to mommy. Pass it to mommy. Mom.
Pass it to Mommy.
Okay.
You gotta pass it to
Yes, Angel, you did such a good job.
Me and Antonia.
Orada durmuş mama diye bağırıyor. Yes, I love you, baby girl.
Here you go. Ready?
Come on, grab it.
No, she's a monkey. Don't pass it.
Go get it.
She doesn't get the game. She doesn't know.
Okay, Granny.